reembey, krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizin olacak, canım YouTube'um. Diamond birdeyiz, seksen puandayız. Şöyle bu şekildeyiz. İşte bir şey banlamadığı için tehcire bastım mecbur. Atağız villa haritası. Bayağıdır villa gelmiyordu. Tatlı olur, oynarız. Mira'ya bastım ama bence kapkan da banlayabiliriz ya. Biz zaten atak başlıyoruz. Neden olmasın? Haksız mıyım chat? Sarar. Ne haber YouTube'e? Nasılsınız YouTube tayfa? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Her gün video geliyor. Mutlusunuz diye düşünüyorum. Clash banı geldi. Mira açık. Oynanılır mı? Bilmiyorum ama Clash banı bana çok şey geldi sanki bir tık. Geçmiş olsun Bonnie. Ne alalım abi? Şöyle farklı bir şeyle oynayalım. Yine burada Sense oynayabilirim. Bir vakit oynamıştım. Güzel olmuştu. Blitz. reembey Blitz oynadı. Ana baba bak sen şu işe. Karar mı? I Q çok oynadım burada. I Q oynamayalım. Alt kata giderlerse R E M olabilir. Afiyet olsun yemek yiyenlere.
Need to use your drone to locate a bomb.
YouTube abone ol, yorum yap, like at, katıl yap. Süper teşekkür at. Mozi var. Yani seçenek çok aslında ama ben buradan burada size hiç Amaru Rush gösterdim mi? Mesela şuradan öyle. Drone'umu götürebilir miyim ki? Yetişir mi?
Ten seconds before insertion.
Yetişecek gibi. Bu camdan girmeli Amaru gösterdim mi size?
Five seconds to insertion.
Aa, Vigil bozdu burayı.
A bomb must be located and defused.
Tamam, Vigil'ı mesela böyle durumda Vigil mı var orada? Hemen lokasyonumuzu değiştirelim. Oha, ne oluyor? Böyle gidelim Vigil'a. Tamam, güzel. Yapma be. Oğlum nasıl bir peek bu ya?
Elemanın biraz hızlı peekliyor. Ee, one tap landing guys, be careful.
Located a bomb.
Maybe ninety, maybe ninety.
The defuser is no longer in possession.
ninety'de gibi gözüküyor.
Four last stop standing.
Last ninety. Mutant abi. on altı pingi var zaten. Pıt pıt vuruyor yani. Ama bizimkisinin peek'i ne anlatıyor tam olarak?
Friendly, last operator standing.
Allah Allah.
The defuser has been recovered. Op four eliminated.
Az daha gidiyorum. Çok iyi oynuyor yalnız. Karşıdaki eleman. Yükselem Layır, hoş geldin. Umaru ile pencereden girince elim ayağım titriyor. Niye kral? Emin olduğum ya mesela haritanın orasında genelde kimse olmaz yani. Karşı takım da tahmin etmez ki Amaru'nun oradan gireceğini. Bu konuda o yüzden endişelenmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Bence. Aleykümselam. Yani ama gidip de site camına atarsan o zaman ne sıkıntı olmaz mı?
Need to use your drone to locate a bomb.
Bence öyle daha sıkıntı olabilir. Mesela böyle çılgın eğime sahip olan oyuncular genelde çok fazla takım oyunu yapmaz abi. O yüzden olabildiğince onları yıldıracak operatörlerle dengeleyebiliriz. Ee, Dokkaebi line açık line oynayabiliriz aynı şekilde. Yine buradan girip mesela Nøkk shotgun yapabiliriz en alt kattan girip, tamam mı? Nøkk shotgun da güçlü. Adama böyle bir sürpriz yapabiliriz. Çünkü sonuçta
Ten seconds.
eleman ne yapıyor? Shotgun oynuyor ama tek vurumluk shotgun oynuyor.
Five seconds.
Hızlı girersen bir şey yapamayabilir yani.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
<laughs> Krex'i sen alerji olmuş sende. Kral, bir doktora görün istersen. Tam üstümde biri var mesela.
Swapping mags.
Located a bomb.
Yani düz silahım olsa sekiz defa öldürmüştüm. Çık bakalım. Oo, bottom red, bottom red, Oryx. One injury by the way inside. Ya Oryx sen alt kattan geliyor. Niye pistolümü çekmedim ki?
Possession.
My bad ya.
Down to one friendly.
Hocam Elden Ring sonrası tekrar bir yayın mı? Yayın kapanıp açıldı güzel kardeşim. Ama bu sefer takım da düşmüş. Ben gidip el bombası atacağım. Çoktan iş işten geçmiştir. Adamın eli alma ihtimali gibi bir şey yok bu arada. Ama belki bir umut bak Mozilla H P dedim. Videosu var Taylan YouTube'da bir sürü. Olabilir bu arada. Bakarız ona, sonra karar veririz. Bu da onun oraya koştuğunu duymadım sanki diyeceğim ama hep orada mıydı bilmiyorum.
We have been eliminated.
O shotgun'la o kadar uzak mesafeye vurmam biraz şey oldu ya. Bir de Melusi atmışlar abi oraya. Ay oraya ortaya Melusi'yi koymuşlar dedim. Duydu herhalde beni vuracak dönecek dedim de hiç alakası bile yokmuş. Bravo oynayabiliriz sırf bu yüzden. Bizden bir kişi düşmüş. Bak lan. Çakal dominasyon. Yorgun değil mi Salih'cim?
Need to use your drone to locate a bomb.
Ben çıkaralım mı?
Taksinin üstüne mi çıkıyorduk? Lan buraya. Lan buraya. Lan da hop. Savunmada Caveira alabilirsin diyen var. Castle almışlar abi.
Ten seconds. Insertion in five seconds.
Kompansatör takılı değil. Şey, flash takılı değil.
A bomb must be located and defused.
Silahta kompansatör var. Yanlış söyledim. Ekstra breach de alabilirdik de Castle zaten hani vurmak için bir de sledge de alındı. Camlarda var mı? Tam burada var abi.
You have located a bomb.
Hadi be, hadi be oyun. Adam oyunu bitirdi, hadi be.
Must recover the defuser. Op four last stop standing.
Burası.
The defuser has been recovered.
Ya, helal olsun.
Op four neutralized.
Lion bir camdan dört kill falan al. üç kill mi ne aldı? O neymiş? Golden Gun modu falan Custom Game'de var bu arada. Or Golden Gun şu an var ki. Direkt var. Girebilirsin Golden Gun'a. Golden Gun, Sniper modu onlar süresiz olarak açık ki. Maçtan sonra göstereyim, unutturma. Arcade modlar duruyor abi artık. Hep girebilip girip oynayabilirsiniz. Ee, köşeye geçme taktiğimizi yapabiliriz ama bak hiç denylayacak bir şey de alınmıyor ki. Deny. Solis. Katnız kırk altıncı ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim kral. kırk altı koca aydır abone olup destek olduğun için çok çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Secure the area.
Var ol.
Keep the bombs protected.
Ah be kral, sağlık olsun. Caveira mı istiyorsunuz abi? Bu harita geldiğinde hep Caveira alıyoruz ki.
Op four has located a bomb.
Sürekli izleyen izleyicileri bir tık bayabilir bu durum.
Searching for electronic.
Biliyorum Caveira gameplay'lerim seviliyor ama
Remaining.
Five seconds. Op four has located a bomb.
Alt kattan biri gelebilir mi abi? Bunlarda bir tık öyle sinsilikler seziyorum.
Hello, uzun zaman sonra.
Nesquik hoş geldin. on sekizinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ediyorum kral. on sekiz koca aydır abone olup destek olduğun için. Var ol. Hı. Tam üstünde mi lan o? Diyorum. Amar on me. On spot.
Op four, last operator standing.
Acaba Amar öldü mü? Ölmüş. Ben heal alacaktım, adam öldü. Ne oluyor kanka? Nerede? Yok.
Op four eliminated. Mission success.
Helal takım. Kimse benimle konuşmuyor yine. Sadece ben info veriyorum falan. Aha. Hesabıma kaç lira yatırdım? Az para yatırdım ya, öyle çok para yatırmadım. Toplasam beş yüz lira falandır yani. Ama kazandım oradan kredilerle bir şeyler falan. Biraz bizim takım da birazcık yani şey agresif istiyorlar. Onlar da istiyor yani. Anladın mı? Öyle oldu yani.
Protect the bombs.
<clears throat> Alın abi şuralara. Aslında şuraya da atsak mı ki ya, ama saçma olabilir ya. Şuraya atalım.
Ya da bu kapıyı atalım.
Ten seconds left.
Buraya tel örgü atalım.
Deploying welcome mat.
Orada o var.
Five seconds left.
Böyle iyi. Yalnız bizim takımda gene bir reinforce yok. Ben atayım abi, ben atayım.
Bomb location secure.
Ben atayım. Canım chat'i. Oraya açıyoruz ki şuradan girenleri görebilelim diye. Şu an zaten şey var. Polis de öldü. Ben bu timinglerin hastasıyım gerçekten ya.
Op four has located a bomb. One friendly operator remaining.
Ya dedim ki açı tutayım tutayım, geldiğinde adam şaşırsın, eğilerek bekleyeyim. Şuna bak. Silahım havada kaldı ya. Takım bir tık yani nazar mı değdirdim desem ne desem.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Şeyi sevmiyorum abi. Bu elolarda millet böyle mesela bak çok güveniyor ya kendine. Sadece gunfight'a dönüyor ya olay. Taktik yok, bir şey yok. Kimse benimle konuşmuyor. Ekstradan sadece reinforce ben atıyorum falan filan. Ya o zaman ben de mesela side'ı tutacak bir tane operatör alayım. Öyle çok şey koymasın. Ne bileyim ele alayım mesela. Ben de dolanayım, ben de fight atayım madem öyle. Değil mi? Haksız mıyım? Arun ile soft duvar yumruk atmak size de rahatlayıcı değil mi? Öyle öyle. Tam beş K'dan fazla değeri var mıdır? Direkt isim değeri paha biçilemez değil mi? Kero zaten. İçerisinde bir şeyin olmasına gerek yok bence.
Secure the bombs.
Ya ben de öyle yapacağım ya. Uğraşmayacağım reinforce atmakla falan. Çünkü ben de yoruluyorum abi. Ben de insanım.
Op four. Plan your defenses
Ve yoruluyorum yani. Bak bu sefer boydan falan açmışlar hani. Takılsınlar kafalarına göre.
down to ten seconds.
Gidip sağda solda dolaşalım.
Five seconds left.
Bence Plat Gold Diamond Şampiyon Elo'dan daha zevkli. Ben hep söylüyorum onu zaten.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Emerald, Plat, Gold çok daha zevkli abi.
Activated.
Hile falan da gelmiyor.
New camera feed activated!
Bak Kebi, keşke ben de öyle şeyler yapabilsem. Ben pulse alıyorum, round bitmiş oluyor. Bir tane kardiyakta kalp izi bile göremiyorum.
Ya böyle böyle oynayacağız. O oradan vuracak, bu buradan vuracak. İnfosunu da vermeyeceğim mesela. Çık. Selamlar. Selam. Game Sense üzerine video gelir. Short videosu atabilirim. Geldim Lucky.
Op four, last operator.
Eagle falan deniyor. Golden Gun modunu vesaire göstereyim mi bu maçta nasıl gireceğinizi? Bilmeyenler olabilir.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Hadi bakalım, evet. Bir videoyu bitireceğim bir saniye. Durduracağım. Güzel abi. Ee, nasıl nasıl girebileceğinizi de göstereceğim. Ama ondan önce bir videoyu durduracağım. Sonra devam edeceğim. At abi şöyle, hiç problem değil. Kaç puan aldığımıza bir bakalım. Bruce Lee geceler. Güzel. on altı puan aldık. Şampiyonun ucundayız abi. Duruma göre bakacağız. Gidişatımıza ortak olacağız. Size ben hemen e, arcade modlara nereden girebilirsiniz onu göstereceğim. Şurada dur önce bir paketimi açayım. YouTube'a özel. Bu bende yok muydu ya? Varmış. Tam dedim, tam sevindiydim. Play'e bastın ya. Burada arcade yazıyor bak. Quick Play'in altında. Ona tıklıyorsun. Çok çok pardon. Eğer hazırladıysan. Quick Play'e tıklayacağım pardon. Daha sonra bak burada arcade çıkıyor. Settings'e geldiğinde ne oynayacağım? Mesela Golden Gun mı oynayacağım? Sniper mı? Deathmatch mi? Weapon Reload mu? Bu da yeni bir geldi. Mesela ben atıyorum Golden Gun ya da Sniper modu mu oynamak istiyorum? İkisini açıyorsun. Üçünü kapatıyorsun. Tamam diyorsun. Sonra arcade modu aratıyorsun. Gelecek. Ya umarım bulur. Şöyle biraz bekliyorsun abi. elli dört saniye diyor. Biz bekleyelim. Videonun süresi uzamasın. Sonra tekrar devam ettireyim. Tekrardan başlattım. Mesela şimdi Golden Gun'ı bana verdi. Arcade modda. Bu kadar.
Ve altı uçuyor ya. Golden Gun modu ne? Golden Gun da şöyle sesi biraz kısayım. Tek mermide öldürüyorsunuz. Herkesin üç şeyi var, speed'i var. Da ne bileyim. Tek atıyor. Bir tane de reload atıyor. Tek atıyor. Bir tane reload. Gene stadyum olsun abi. YouTube'un. Sen yemeğini bak pişirdin. Yemeğin bitiyordu. Hop üstüne bir de Golden Gun.
You're on the clock. Eliminate hostiles.
beş v beş bu arada. Aşağıda mı doğutturmuş?
You have the lead.
Aşağıda doğutturuyormuş. Bunu da oynayalım. yedi dakika. Çok ağım şağım videonun süresi uzamayacak.
Enemies.
Abo. Gördün vurdun reload. Gördün vurdun reload gibi. Anladın mı? Başka haritalar da atıyor. Bu şimdilik stadyuma atmış. Ay vuramadım. <laughs> Evet mesela onun da mermisi bitti. Benim de mermim bitti. Bıçak çekiyorum. Impact de var. Hop. Oo.
A quick
Ben genelde one tap atma işinde çok iyi değilim.
You're ahead of the enemy.
Ama böyle böyle deneriz yani. Devam abi, neşemiz yerine gelsin. Alır mıyız ki? Ha. Biraz daha kulaklarınız alıştıysa oyunun sesini açabilirim de çok kafa ütülüyor bir yerden sonra. Burada işte Free Fall All, All var benim sürekli girdiğim mod. Orada aim'imi ısındırıyorum. Gene yine Deathmatch var. İşte aim ısındırabileceğiniz. Onlara falan girebiliriz. Golden Knife.
Hostiles are ahead of you.
Gol sevinci geçtirim. Oo. Çok kaçırıyorum ya. Çok kaçırıyorum. Aleykümselam. Şey, sniper modu mesela bayağı güzel. Çok hızlı reload ediyor. Bak, hatch'leri açabiliyorsunuz. Ayrıca hatch'lerden de çıkabiliyorsunuz diye biliyorum. Aynen, hatch'lerden çıkılabiliyor. Çıkayım mı hatch'ten? Oo, adam sol üç, dört, beş kişi var oğlum burada. Ne bu?
Five minutes.
Oraya gitsek var ya efsane olur.
Olay bir tık koş koş vur yani.
Two kills.
Duvara vurduğunuzda da
Triple elimination.
böyle yumruk atar gibi bir delik açılıyor.
Quad elimination.
Şöyle. Hı.
Your team takes the lead.
Bu ne oldu? Her yer delik deşik olduğu için aşiret mi? Söylemezsen bilmiyorum. İşte böyle böyle kral.
Enemies are in the lead.
Bazen videonun süresi ya da maç çok sıkıcı olursa sonuna taktik ya da böyle şeyler sıkıştırıyorum.
Adam.
Eğlenceli oluyor. Bence güzel oluyor. Hani tek bir içerik yapmaktansa tatlı oluyor yani.
Elimination.
Ansonic beşinci ayın kutlu olsun. Eyvallah, sen de adamsın. Teşekkür ediyorum. beş aydır abone olup destek olduğun için. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Bir sınırlama var mı bilmiyorum. Impact'ten bu arada kendi impact'inizden etkilenmiyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Arkadaşınızın da impact'inden. Aynı şekilde.
Double kill. Your team pulled ahead. Three kills. Quad kill. Five elimination.
Çok güzel abi. yirmi iki kill almışız bu arada. Serverd'daki en çok kill alan kişi biziz. Orada bir kişi daha gördüm. Bu arada o operatörümü keşke değiştirebilsem. Impact'le kill alamam ya herhalde ya. İki tane falan atmam lazım. Hep yüz canla doğ- doğuyor ya millet. Keşke şarjör animasyonu böyle olsa oyunda.
Selamlar.
Ha. Belki bir operatöre falan gelse güzel olabilir. Roka falan gelse tatlı olabilir. Bu Vahşi Batı modu falan mı ne vardı? Onda böyleydi herhalde.
Dual kill.
Ay. İlk bıçağımızı da yedik. Elin koptu. Biraz sırtıma ağrı girdi yani. Bizim takım vurmuyor mu acaba diyeceğim ama vuruyorlar da. Bu arada Great Red'cim on dördüncü ayın kutlu olsun.
Two minutes.
Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler kral. on dört koca aydır destek olduğun için var ol. Biliyorsun.
Ah lan. Sude de bir tane hediye link yollamış. Eyvallah Sude Kral. Teşekkür ediyorum hediye aboneliğin için. Çok çok sağ olun. Nazar değdirdiniz chat ha. Şş. Sadece Deagle mı kullanabiliriz? Revolver olsa mı? Şu an sadece Golden Deagle kral işte. Golden Revolver değil modun adı. Ay.
A quick two.
Öldü mü lan o? Aa. Aa.
You're out of range. Get back to position.
At bırakın beni.
Two kills. Quick three. Five consecutive eliminations.
Üstüme üstüme pushluyorlar lan.
Four kills.
Aa, buradan orayı vurur muyum?
Your team's at the ninety percent mark.
Oradan oraya taksi elli lira yazar abi. Yine gelecekler yukarıdan falan. beş kişi mi geziyorlar üst katta? Neymiş lan öyle?
thirty seconds left.
Galiba aldık mı bilmiyorum. seksen dört yetmiş yedi. Bir hata yapmazsak çok büyük. Yapmayacağız gibi.
fifteen seconds remaining. ten seconds remaining. End on five seconds remaining.
Güzel, otuz altı kill. Bu arada teşekkür ediyorum. Modun ismini soran dört yüz on üç kardeşim.
No time left.
Ekstrada bir tane hediye bunun için var ol. Çok çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. seksen sekize seksen iki. otuz altı kill'le modda böyle bir şeydi YouTube'um. Eğer hani olur da girmek isterseniz, bakmak isterseniz diğer arcade modlara da bu şekilde bakabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Evet YouTube, bir adet ranked, bir de üstüne arcade'e nasıl girebileceğinize dair tatlı bir video oldu. Kendinize dikkat edin. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.